Trafik var ya. Nasıl abi ses? İnletiyor. Şu an vites yüksek tabii.
Kurtarıyor. Şut deniyor. Piątek.
Çiçek Sepet Ekstra'ya gel. Kişiye özel birbirinden güzel hediyelerle hem kendini hem sevdiklerini mutlu et.
Budur ya. Çok iyi ses ya. Şu an tedavi oluyorum resmen. Tabii de yüksek devirde yapıyor arkadaşlar sadece bunu. Düşük devirlerde yapmıyor. Çünkü daha fazla benzin atıyor araba. O kadar fazla trafik var ki yani şurada trafiğe girsem, şurada makasa girsem tırın altına saplanır ölürüm. O yüzden çıkmıyorum bile, hiç kafayı bile çıkarmıyorum. Şu an 130-140 falan herhalde hızımız. Rahat rahat gidiyoruz. Bilerek açmıyorum egzozu. Duyanlar gaza geliyor çünkü. Ulan Civic geliyor işte, buna saplayayım muhabbeti. Buradan sağa gireceğiz zaten. Otoban kenarına çektim arabayı. İlk olarak altına inip bakmak istiyorum. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yağ damlatma falan yok. Tutsana bir arabayı biraz geri alayım. Arabanın altında biraz yağ var sandım. O yüzden biraz arabayı geri alıyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah bizim arabadan gelme bir yağ değildir o. Şimdi bunlar şeyden de olabilir bu arada. Direksiyon hidroliğinden de olabilir. Gözle görünürde bir yağ falan kaçak maçak var mı ona bakıyorum. Yok abi, her şey gayet güzel görünüyor şu an. Yağ çubuğumuzu çekelim. Evet, gayet güzel yağımız da var. Kaput altını artık net bir şekilde göstermiş olduk arkadaşlar. Honda yazısını krom yapmamız bence kaput altını çok değiştirdi. Ve distribütör, direksiyon pompası, kapağı falan aynı renge boyamamız bence çok güzel oldu kaput altı.
Ama şu an <laughs> tozlanmış resmen. Bak hortumun üstünde bile toz var. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu ama toz var yani. Bir sonraki bölüm için size içerik çıkardım. Hidrolik pompasını revize edeceğiz. Civic videosu bitmemiş oldu. Yani bu arabanın bir videosu daha gelir. Ve bir sonraki videoda muhtemelen satış videosu olacak arkadaşlar. Arabanın en son ufak tefek eksiklerini tamamlayıp satışa hazırlıyorum. Çünkü bir sonraki videoda paylaşacağım şekilde güzel planlarım var. Eğer arabamla ilgileniyorsanız zaten bir sonraki videoda arabanın fiyatını, detaylarını, her şeyini öğrenmiş olacaksınız. Direkt arabanın incelemesini çekmiş olacağım. Güzel video çıkarmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.